Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi ilk yardımın, yeni ilk yardımın ikinci turundayız. İkinci on ikiyi yayınlayacağız. Dilerseniz hiç bekletmeden bakalım hemen ilk soruya. Olay yeri değerlendirilirken yapılan en önemli şey nedir? A. Yaralı sayısını ve türünü doğru tespit etmek. Olay yerinden delil toplamak. Müdahaleye başlamak, tedavi etmek. En önemli şey olay yeri değerlendirirken tabii ki yaraların sayısını, türünü, değil mi, şeklini, hepsini e, kafamıza veya bir yere not alıp yazmamız gerekiyor ve yüz on ikiye bildirdiğimiz zaman da eksiksiz bir şekilde bunları sakin sakin anlatabilmemiz gerekiyor. Yani burada A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Yerleşim yeri dışındaki olay yeri işaretlemede üçgen reflektör ile araç arasındaki mesafe en az kaç olmalıdır? Hatırlamaya çalışalım arkadaşlar. Şehir merkezinde aracın arkasına, araçların, diğer araçların geliş yönüne doğru ne yapacaktık? otuz metre, şehir dışında ise yüz elli metre ötesine bırakabilmeliydik. Sanırım hatırladınız. D şıkkı diyoruz ve geçiyoruz. İlk yardımla acil ünite arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir? A. İlk yardımı konuyla ilgili eğitim almış herkes yapar. Acil ünitesi tedavi edicidir. B. İlk yardımcı profesyoneldir. Acil ünitesi çalışanı acemidir. C. İlk yardımcı kontrol eder. Acil ünitesi müdahale eder. D. İlk yardımcı sağlık personelidir. Acil ünitesi sadece makinelerden oluşur. Yani arkadaşlar burada herhalde akla doğru gelen hangisidir? A şıkkıdır değil mi? İlk yardımı bu konuyla ilgili bir eğitim almış kişi varsa o yapabilir ama acil ünitesi ise arkadaşlar profesyonel ekip tarafından kontrol altında tutulan, değil mi? Tedavi edici e, ekipmanları ve donanımı olan özelliklere sahip bir yerdir. Yani A şıkkıdır diyoruz. Dördüncü soruya geçiyoruz. İlk yardımcı kimdir? Olay yerinde bulduğu araç gereçlerle iyileştirmeyi kolaylaştırmaya çalışan kişidir. Çok mantıklı. B. Steteskop ve ısı ölçeri yanında bulunduran kişilerdir. C. İlaç vererek yaralıyı iyileştiren kişidir. D. Yaralıya tedavi uygulayan kişidir. Arkadaşlar anladınız değil mi? A şıkkı burada en doğru cevaptır. beş. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcının özellikleri arasında değildir diyor.
Bakalım. İlaç kullanmadan müdahale yapan kişidir. Doğru. Kırıkları, kırıkları atelle tespit yapan kişidir. Doğru. Olay yerinde bulunan malzemelerle müdahale yapan kişidir. Bu da doğru. Yaralıya ilaç vererek iyileştirmeye çalışan kişidir. İşte bu nedir arkadaşlar? Yanlış olan cevaptır. D şıkkı diyoruz. altı. İlk yardımda güvenli bir çevre oluşturmak hangi temel uygulamalardandır? Hatırlayalım. İlk yardımcı olay yerine gittiği zaman ilk başta kendisini, daha sonra olay yerinin güvenli bir çevre oluşturulması adına korumasını sağlar. Yani ilk yardımın üç tane temel uygulaması vardı zaten. Bunun ilki korumaydı. Korumayı sağladıktan sonra bildirme ve ardından kurtarmaya geçiyorduk. Yani güvenli çevre oluşturmak korumaya girer. C şıkkı. yedi. Hangi sistem oksijeni vücuda dağıtmakla görevlidir? Oksijeni vücuda dağıtmak. Solunum sistemi oksijeni vücuda alır. Akciğer yardımıyla değil mi? Hatırladınız. Sindirim sistemi oksijenle ilgili bir şey yapmaz arkadaşlar. Hareket sistemi de yapmaz. O zaman eğer solunum sistemi oksijeni alıyorsa vücudun diğer bölgelerine en küçük hücreye kadar oksijenini dağıtma görevi dolaşım sistemine aittir. Yanlış işaretlemeyin arkadaşlar. Oksijeni vücuda solunum sistemi alır ama vücudun diğer bölgelerine dağıtan dolaşım sistemidir. Aklınızda olsun. D şıkkı diyoruz. Yetişkin bireylerdeki bir dakikalık nefes alışverişi ne kadardır? Ben ölçmüştüm arkadaşlar. on altı çıkmıştı. Yani yetişkin bir birey bir dakika içerisinde on iki ila yirmi arasında nefes alışverişi gerçekleştirir. D şıkkı doğrudur. İnsan vücudundaki kan basıncının normal değerleri kaç milimetre civa arasındadır? M M H G yani milimetre civa. Arkadaşlar hatırlamaya çalışın. Kan basıncının normal değerleri yüzde elli ila yüz kırka yüz arasında değişiyordu. Yani halk dilinde ne demiştik? ona beş, on dörde on normal değerler arasındadır.
Ondan aşağısı on dörtten yukarısı tabii ki sıkıntı demektir. Hemen D şıkkı diyoruz. Diğer soruya geçiyoruz. Bebeklerdeki nabız atış hızı dakikada ne kadardır? Bebekleri soruyor arkadaşlar. Yetişkinlerde kaçtı? Hatırlamaya çalışın lütfen. Yetişkinlerde altmışa altmış ila yüz arasındaydı. Çocuklarda ve bebeklerde yüzden başlıyordu değil mi? Çocuklarda yüz ile yüz yirmi arasındaydı. Bebeklerde ise yüz ile yüz kırk arasındadır diyoruz. D şıkkını işaretliyoruz. on bir. Bilinç bozukluğu ikinci derece olan bir yaralı ne çeşit uyaranlara cevap verir? A. Sadece gürültülü ve sesli uyaranlara cevap verir. B. Sadece ağrılı uyaranlara cevap verir. C. Hiçbir uyarana cevap vermez. D. Bilinç asla bozulmaz. Ee, şimdi hatırlamaya çalışın arkadaşlar. Bir kişinin birinci derece bilinci bozuksa eğer söylediğimiz şeylere saçmalayarak cevap veriyordu değil mi? Ee, gürültülü ve sesli uyaranlara cevap veriyordu. Ama düzgün cevaplar da veremiyordu. Ama e, ikinci derece bilinç bozukluğu yaşıyorsa bir kişi ağrılı, ağrılı yerine dokunduğumuz zaman ağrı hissetmesiyle birlikte tepki veriyordu. İşte o zaman B sadece ağrılı uyaranlara cevap veriyorsa ikinci dereceydi. Üçüncü derece ise arkadaşlar kısmen veya tamamen bilincin kapanması anlamına geliyordu. Yani bu da hiçbir uyarıya cevap vermemesi demekti. on ikinci soruya geliyoruz. Yaralıya yaklaşırken ilk yapmamız gereken müdahale aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Yaralıya yaklaşırken ilk yapmamız gereken müdahale aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Hemen muayeneye başlanmalıdır. Yaraları sarmaya başlanmalıdır. A B C kontrolü yapılmalıdır. Bilinç kontrolü yapılmalıdır. Demek ki yaralıya ilk yaklaştığımızda A B C'den önce ilk yapmamız gereken ona dokunarak bilincinin açık olup olmadığını, iyi misiniz, nasılsınız gibi sorularla bilincinin açık olup olmadığını sormakla başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra A B C'ye geçiyoruz. Evet. Buradaki ikinci soruyu da yaptık arkadaşlar. İkinci daha doğrusu soru denemesini de yaptık. Daha sonra üçüncüye geleceğiz arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunu da birazdan yüklemiş olacağız. Hoşça kalın.